Yiğit Detay L E D Ekran sunar. Göz alıcı renkler, yüksek çözünürlük ve kesintisiz performans. Yiğit Detay L E D Ekran, markanızı daha görünür, mesajınızı daha etkili hale getiriyor. İster açık alanlarda, ister kapalı mekanlarda, reklamdan sahne organizasyonlarına, mağaza vitrinlerinden fuar standlarına kadar her yerde güçlü bir etki yaratın. Dayanıklı yapısı, enerji tasarrufu sağlayan teknolojisi ve profesyonel kurulum desteğiyle Yiğit Detay L E D Ekran yanınızda. Siz hayal edin, biz ışığa dönüştürelim.
Merhabalar. İzmir Türk T V iz-, izleyicileri hoş geldiniz. Gülay DİLBAZ ile Danışma, Gülay DİLBAZ ile Gelişim ve Değişim programına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle konuğum Muhammet Osman DİLBAZ ile müzik lisesi öğrencisi nasıl olunur ve bu müzik lisesi öğren-, öğrenciliğine nasıl hazırlanılır, müzik bölümüne nasıl hazırlanılır bunu konuşacağız. Hoş geldin Muhammet Osman.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bu hafta seninle müzik öğrencisi nasıl olunur? Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Ve müzik yolunda nasıl ilerlenir? Bunu konuşalım mı?
Konuşalım.
Tamam. Hadi bakalım şimdi. Muhammet Osman, önce bize kısaca kendini tanıtır mısın?
Ee, on altı yaşındayım. Güzel Sanatlar Lisesi'nde ol- okuyorum. Işılay Güzel Sanatlar. Işılay Saygın'da.
Buca Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisisin.
Evet. Hı hı.
Evet.
Ee, müzik bölümü öğrencisiyim. onuncu sınıfım şu anda.
Hı hı.
Kısaca böyle.
Tamam. Müzik bölümüne nasıl karar verdin?
Ee, küçükken oyuncak piyanolarımla oynamayı çok severdim.
Evet, hep oyuncakların piyanoydu.
Marş söylemeyi, şarkı söylemeyi hep severim zaten.
Evet. Senin kısa bir koro geçmişin de var küçükten, değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi, şimdi de İzmir Büyükşehir'de koro, koro grubundasın.
Evet.
Koroya seçildin.
Gençlik korosundayım.
Evet.
Ee, Ortaokul dönemimde müziğimi tabii okula girmem için keşfedildim.
Evet, keşfedildin gerçekten çok kıymetli öğren öğretmenlerin sayesinde.
Ortaokulda e, müzik hocam benim yeteneğimi keşfetti ve buna ağırlık vermemi gerektiğimi söyledi.
Hı hı. Evet, müzik bölümüne birazcık ağırlık vermem, vermen gerektiğini söyledi. Ve burada seni destekledi.
Evet, destekledi.
Değil mi? Kurs da aldın, eğitim, eğitim de aldın bununla ilgili.
Yaklaşık bir buçuk sene. Evet.
Eğitim alarak, son zamanlarda da çok yoğun bir şekilde eğitim alarak, sınav zamanına yakın tarihlerde de hızlı bir şekilde, yoğun bir şekilde eğitim alarak bu sınava hazırlandın ve Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi'nin ve aslında Güzel Sanatlar Lisesi'nin kendi sınavına hazırlanarak, sınavına girip katılıp başarı göstererek buraya girmeye hak kazandın değil mi? Ayrı bir sınavı var çünkü bu okulların.
Evet. Evet.
Ve dokuzuncu sınıftan başladın, şu an onuncu sınıftasın. Nasıl geçiyor okul?
Gayet güzel.
Değil mi? <laughs> Çünkü neden güzel? Ben şöyle tabir ediyorum. Arkadaşlar, sanat liseleri, özellikle güzel sanatlar liseleri ya da herhangi bir bölüm liseleri de aslında terapi merkezi gibi. Ama tabii özellikle Güzel Sanatlar Lisesi olunca bunun içinde resim var, müzik var, tiyatro var. Başka bölüm var mı şu an Güzel Sanatlar Lisesi'nde?
Ee, Türk müziği açıldı, evet.
Türk müziği ayrı bölüm onun. Aa, çok güzel. Türk müziği de açılmış bak. Terapi merkezi gibi yerler aslında. Yani giriyorsunuz, e, şeyde koridorlarda böyle notalar uçuşuyor. Her yerde resimler, değil mi? Tiyatro oyuncuları muhteşem.
Evet.
Değil mi? Aslında bir yerde de çok şanslısınız.
Evet. Çok şanslıyız.
Arkadaşlarınız, öğretmenleriniz, özellikle velileriniz gerçekten çok şanslılar değil mi?
Hı hı.
Tebrik ediyorum seni de
Teşekkür ederim.
bu bölüme. Ee, şimdi evde ailelerin bu dönemde size nasıl yardımcı olsunlar?
Yani gayet yardımcı oluyorlardır zaten. Sessiz bir ortam kurarak özellikle.
Ha işte özellikle hani nasıl desteklesinler?
Ee, bir aynen.
Sessiz bir ortam sağlasınlar.
Yani çok bir aslında şeye gerek yok. Ay- aynen ekstraya gerek yok.
Ekstraya gerek yok mu? Tamam. Bir de şey mesela hangi dalda yetenek varsa o yeteneği de gerçekten hani birazcık daha aileler özel, özellikle gözlemleyip, keşfedip resim mi, müzik mi, tiyatro mu yoksa herhangi farklı bir dal da olabilir, spor dalı olabilir. Bu şekilde aslında aileler de birazcık daha aileler ve rehber öğretmenlerimiz ve öğretmenlerimiz de aslında bunları fark ediyorlar. Burada da çocuklarımıza yetenekleri dahilinde keşfedip de desteklemek daha daha güzel olur değil mi?
Evet.
Özellikle aileler ve öğretmenlerimiz de çok teşekkürler hepsine de zaten. Ee, bunun için de e, şeyde de mesela desteklerken de e, ekstra ders almak gerekiyor mu?
Gerekiyor.
Yoksa hani çocuğun çok üstün yeteneği vardır müzikle ilgili ya da sporla ilgili.
Ama
Hadi bunu da desteklemeden gönderelim, e, bu okullara girebilir diyebilir miyiz? Yoksa desteklersek daha iyi olur, olabilir diyebilir miyiz?
çalışmadan maalesef bu okulları kazanmak çok zor bir durum.
Her yılda yıldan yıla da zorlanıyor evet, çünkü e, okulların e, alım kapasitesi çok az, kontenjan çok az ve okullar gerçekten hani bu özellikle sanat liseleri, spor liseleri sanki yetersiz gibi, daha da e, fazlalaşırsa, okullar daha da fazlalaşırsa iyi olur. E, okullarda e, kontenjanlar da az olduğu için desteklenirse tabii ki de üstün başarılarla bir de sıralamayla giriyor herhalde değil mi?
Evet.
L G S gibi, Y K S gibi sıralamalarla giriliyor zaten başarı derecelerine göre.
Hı hı.
Onun için mutlaka desteklemek gerekiyor değil mi?
Çünkü buraya mesela yedi yaşından beri, altı yaşından beri piyano çalanlar geliyor. Ve bunların karşısında tabii ki de zor bir durum yani kazanmak.
Annesi babası. <laughs> Aynen. Annesi babası e, yani sanatçı olup e, devamlı bu işin içinde olan öğretmenlerin çocukları mesela resim öğretmeninin çocuğudur ya da müzik e, sanatçı çocuğudur gibi, hani doğuştan da ya da sonrasından da devamlı bu işin içinde olan çocuklar da tabii ki de bir adım önde başlıyor zaten.
Evet, kesinlikle.
Onun için yani kesinlikle desteklemek gerekiyor.
Ama burada önemli olan yetenek.
Tabii kesinlikle yetenek çok çok yani etkin bir unsur. Çünkü yetenek olmazsa zaten çocuğa ne verirsen ver yani. Çocuğa, <laughs> çocuğa ne verirsen ver, yetenek olmazsa olmaz zaten.
Evet.
Bir,
Müzik kulağı olmazsa eee, çala, çalabilir aslında da. Ama mesela frekans veremez. Ve önemli bir şey frekans vermek.
tamam, onlara da küçücük açalım mı böyle vaktimiz dahilinde? Mesela müzik kulağı dedim. Müzik kulağı ne? E bende de kulak var.
Müzik kulağı e, duyduğun sesi frekansa çevirebilme yani kulağıdır, özelliğidir.
Hı hı.
E, mesela bir nota verilir. Onun aynı frekansını ver, verirsen yani bu müzik kulağının olduğu anlamına gelir.
Harika açıkladın. Çok teşekkürler gerçekten. Bir de şeyi söyle- soracağım.
Teşekkür ederim.
E, ses, birinci ses, ikinci ses gibi sesler. Benim çok teorik bilgim yok. Ama hani e, ben şey olsun diye, kolektife de katkı olsun diye soruyorum bunları. Bir de sen açıklayabilirsen çok güzel olur. Mesela birinci ses ne, ikinci ses ne gibi. Burada da hani de bir e, değin, değinmek istediğin ana unsurlar var mı seslerle ilgili?
Ana unsur e, sesle alakalı çok yok.
Tamam.
Yani ses derken birinci ses, ikinci ses derken
E, şeyde korolarda falan oluyor ya hani böyle.
ha akapella tarzı.
Birinci, birinci ses. Aa, ben bilmiyorum onları da.
Onlarda müzik kulağını geliştirmen gerekiyor.
Hay, o da mı müzik kulağına dayanıyor yine?
Yok, evet, hepsi.
Ha, bak işte yani burada.
Müzik kulağı olmazsan yani sesini kullanabilirsin ama yanlış kullanırsın.
Hı hı. Aynen. Zamanda ve yerinde kullanmak çok çok önemli.
Hı hı.
Harikasın.
Peki okulda öğretmenleriniz sizlere nasıl yardımcı olursa çok daha güzel ilerleyebiliriz. Kesinlikle zaten öğretmenlerimiz ve idari kadromuz ve dahilinde herkes, herkes. Yani bakanlıklarımız olsun, öğretmenlerimiz, idari kadrolarımız, velilerimiz, öğrencilerimiz zaten ellerinden geleni yapıyor. Ama daha çok size ne, nasıl yardımcı olurlarsa siz daha rahat ilerleyebilirsiniz dallarınızda. Bu resim olabilir, müzik olabilir, tiyatro olabilir. Nasıl daha çok ilerleyebilirsiniz?
Mesela e, müzik için konuşayım.
Tamam.
Ortaokuldaysanız, e, ortaokulun müdür, evet çok önemli bir dönem.
Evet, çok önemli bir dönem.
Müdür veya başka bir yetkili kişiye mesela okula piyano alması,
Ha, yetkililere bildirmemiz gerekiyor onu.
aynen.
Bir de desteklenebilir.
Okullarda piyano olması ya da müzik öğretmenlerinin mesela çocuklara daha çok şey vermesi bilgi olarak.
Ortaokullarda piyano olması. Müzik eğitimi vermesi mi? Bilgi, teorik bilgi, bir de müzik eğitimi.
Yani okul çıkışında mesela etüt gibi böyle okula girmek isteyenlere, güzel sanatlara.
Hı hı. Hı hı. Güzel sanatlara hazırlanmak isteyenlere daha çok alternatif sağlanabilirse diye düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Çok güzel. Başka eklemek istediğim bir şey var mı burada?
Başka eklemek istediğim şey,
Tamam. Ortaokul dönemini özellikle vurguladık.
evet.
Çok güzel. Aslında şeyde ilkokulda falan da olsa çok hoş olur diye düşündüm şu an ama tabii ki de destekleyebilirsek çok güzel olur. Hmm. Bir de müzik lisesine girerken hayallerin, hedeflerin neydi? Yani
Hayalim sanatçı olmaktı.
<laughs> vallahi o dönemi, o dönemi bir kısaca geçebilir misin? Yani L G S'ye hazırlanman gerekiyordu. Aynı zamanda güzel sanatlara, güzel sanatlar lisesine de hazırlanman gerekiyordu.
Müziğe de çalışıyordum.
Yoğun bir dönemdi. Ee, orada hayalin neydi? Tercih sebebin neydi daha açıkçası?
Tercih sebebim L G S'yi kazanamamamdı. Ee, üç yüz elli aldım ve bu kötü bir rakam. Güzel bir lise kazanamazdım.
Ya biraz çabalasa mıydın acaba? <laughs> Biraz çabalayabilirdin aslında. Ama tercih etmemiş olabilirsin bak.
Ama işte
Bu tercih etmemiş olabilirsin. Güzel sanatları e, düşünürken ne düşündün? Güzel sanatlara e, girmek için ne düşündün? Neden güzel sanatlardı?
güzel sanatlar çünkü e, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Evet, hayatımda.
Enstrüman çalmayı, gitar çalmayı çok hoşuma giden şeyler.
Hı hı. Evet. Şu anda çaldıklarım?
Gitar çalıyorum, piyano çalıyorum.
Hı hı. Tamam.
Onun dışında
Başka bir e, enstrüman düşünüyor musun?
melodika. Ee, şu an çok düşünmüyorum açıkçası. Ama ileride düşünebilirim.
Tamam. Şey, darbuka falan da çalıyordun sanki.
Evet, küçükken çalıyordum.
<laughs> Küçükken darbuka. Ya senin oyuncakların zaten hep şey değil miydi böyle? Müzik aletleri değil miydi?
<laughs> Evet.
<laughs> Çok komikti ya gerçekten. Ve e, hani senin oyun diye oynadığın şey senin hayatın olmuş, farkında mısın?
Doğru. <laughs>
<laughs> Peki hiç o küçükken mesela onları oynarken ne hissediyordun? O e, müzik aletleriyle oynarken ne hissediyordun mesela?
Çok hoşuma gidiyordu. <laughs> Böyle rastgele tuşlara basmak.
<laughs> Şu an ben yapıyorum ya onu, piyanonun başına gelince rastgele tuşlara basıyorum.
<laughs>
Peki şimdiki duyguların?
Şimdiki duygularım ciddi piyanoda olan.
O zamanki duyguların, şimdiki duyguların?
Mesela şimdi parça çıkarmaya daha çok odaklanıyorum. Çünkü üniversite sınavında güzel bir parçamın olması gerekiyor.
Çok e, gerçekten birazcık zor ama bunu hemen kolaylaştıralım. Bu senin için kolay. E, çünkü teknoloji çağındayız. Elinizin altında bütün imkanlar var. Sen istersen bunu, istersen bir parçayı ne zaman, ne kadar zamanda çıkarabilirsin? E, Yani sadece ona odaklandığını düşün.
Bir ay,
Bir okul, bir de parça çıkarma.
hmm, yaklaşık bir ay. Ondan daha kısa bir süre olabilir. İki hafta, üç hafta.
Ya çok da çok da yani üniversiteyi beklemeye gerek varmış mı sence?
Ama çıkardığım parça yani adam gibi bir parça olması gerekiyordu.
<laughs> Kalite diyoruz biz ona.
Kalite olması gerekiyor.
Yani kalite olması gerekiyor ama bu kaliteyi bir ayda çıkarabilirsin.
Onun için çok uğraşmam gerekiyor. Nüansları eklemem gerekiyor sonra.
Hı hı.
O notaları kesin böyle tam basmam gerekiyor.
Hı hı. Kolay.
Eksik olmaması gerekiyor ritimde.
<clears throat> Bu konuda tek başına mı çalışmayı düşünüyorsun yoksa arkadaşlarınla beraber böyle destek alıp çalışmayı düşünüyor musun? Çünkü siz müzik bölümünde şu an sınıfta kaç kişisiniz, kişisiniz mesela?
Yaklaşık otuz beş.
otuz beş kişi. Mesela bu arkadaşlarınızla hiç e, çalışmayı düşündünüz mü? Ya da teklif eden oldu mu? Sen teklif eder misin, düşünür müsün?
Yani beraber çalışabiliriz evet. Ama teklif
Beraber çalışmalar yapıyor musunuz şu an müzikle ilgili?
e, arada gitar çal, ben gitar çalıyorum, şarkı söylüyoruz.
Hı hı. Okulda mutlaka yapıyorsunuz da.
Evet.
Mesela dışarıda falan hani böyle bir şeyler düşündünüz mü? Ya hadi bugün e, bir yere gidelim, sakin bir yere gidelim de hadi gitar çalalım ya da hadi sen e, keman çal gibi. E, hadi çalalım, söyleyelim.
Düşündük. Çok düşünüyoruz aslında ama e, yapamıyoruz çünkü özgüven özgüvenimiz çok yok.
Düşündünüz mü? Gerçekten mi? Ha, e, burada büyüklerinizden destek almayı düşündünüz mü? Mesela bunun bununla ilgili ben e, gönüllüyüm.
Aslında olabilir.
Ben destek vermek istiyorum. E, hatta size mekanlarla da rica edeceğim. Mekanlarda da özellikle hani e, bu bölüm öğrencileri rahat bir şekilde gidip orada canlı müziğini yapsın, e, sohbet etsinler. O şekilde olsa e, şey yapar mısınız, katılır mısınız arkadaşlarınızla beraber?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Tamam, ben bunu zaten bu bir projeydi. Sonsuz projem benim zaten kolaylıkla. E, bu konuda ben size destek vereceğim. Hatta organizasyonda falan da birebir bulunmak istiyorum.
Sağ olun.
Siz de sağ olun. E, çünkü çok önemli. Gerçekten hani bölüm müzik ve e, müzik ve sanat çok önemli. Sanat ve müzik. Sanat ve müzik deyince, özellikle sanat deyince aklına ne geliyor?
Benim aklıma e, sanat deyince böyle başkalarının aklına işte resimler gelebilir. Böyle tiyatro oyunları gelebilir. Ama benim aklıma nedense böyle şarkı söylemek geliyor. Sonra
<laughs> Sanat, ama sanatın farklı dalları da var.
<laughs> evet çok var.
Yani ve de çok değerli, çok kıymetli ya. E, aynen.
Çok değerli.
Hiç sorun sıkıntı değil.
Şimdi bir de başka bir hedefin var mıydı hayatta? Şu an onuncu sınıf, on altı yaşında bir öğrencisin. Normal standart bir hayatın da vardır mutlaka. Ee, bir hedefin vardı da ya ben de şu hedefim var, hala da olabilir. Benim şu hedefim var ya da şu hedefim vardı ama olmadı gibi bir şey diyebileceğim bir şeyin var mı?
Çok.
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 <chuckles> Birkaç tanesi diyeceğim ama.
Mesela e, Atatürk'e L G S sınavından önce Atatürk'e girmek istiyordum.
Atatürk Lisesi.
Aynen Atatürk Lisesi'ne girmek istiyordum ama
Çalışmadın. <chuckles> Çalışsaydın girerdin ama.
çalış, çalışsam girebilirdim.
Hiç sorun sıkıntı değil.
Ama çalışmadım.
Sorun sıkıntı değil. Bir.
Siz çalışın.
<chuckles> A, çocuklara evet, çocuklarımız çalışsın gerçekten. Günde ne kadar çalışsınlar mesela derslerine? Şu an bir ortaokul öğrencilerimiz mesela beş, altı, yedi, sekiz olabilir. Günde ne kadar çalışsınlar?
Ya verimli, verimli olsun.
Hı hı.
Saati önemli değil ya. Bir saat mesela verimli çalışırsın.
Biraz yetersiz gibi sanki. Hani iki saatini ayırsalar daha güzel olmaz mı sence?
İki saat de olabilir.
Aynen iki saat gibi bir e, ders ödev zamanıyla çok güzel yerlere gelinebilir aslında, değil mi? Bu ortaokul dönemini çok güzel değerlendirmek gerekiyor aslında.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Evet. Şimdi başka var mı? Ya ben de şunu yapacaktım yapamadım dediğim bir hedef.
Hmm, yapamadım değil ama yapmayı düşündüğüm bir hedefim var. O da e, ben şu anda gitar çalıyorum.
Söylemek istersen, paylaşmak istersen.
Yani çekip video şeye koyuyorum, TikTok'a koyuyorum.
Hı. Aha, şey, platform ismi vermeyelim.
Onların tutması.
Ama e, orada tutmazsa ne olur sence?
Sorun olmaz ya.
Yani sen bu yolda, sen kendini gitar çalarken nerede görmek istiyorsun?
Olmasa da olur yani. İstanbul'da.
İstanbul.
<laughs> İstanbul sokaklarında.
Biraz daha bir biraz daha büyük mü düşünsen acaba? Neden sınırlı düşünüyorsun?
Yani İstanbul'a ben aşık bir çocuğum çünkü doğma büyüm, doğmam zaten İstanbul'da doğdum.
Dünya çok geniş. Dünya çok büyük. Doğum yerin, doğum yerin İstanbul zaten, evet. Ama İstanbul hayranı bir çocuksun zaten.
Evet,
Çok güzel e, sahnelerde yer alırsın diye düşünüyorum. Bu senin için kolay.
alırım.
Onun için çabalaman gerekiyor, çalışman gerekiyor.
İnşallah.
Aynen. Müzikle ilgili başka eklemek istediğin bir şey var mı? Şimdi sosyal hayatına ve başarılarından birazcık da başarılarından bahsedelim. Sosyal hayattaki başarılarından, sosyal aktivitelerinden.
Bahsedelim.
Müzikle ilgili eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok. Sağ olun.
Tamam, buradan e, Buca Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi'ne ve e, Kemalpaşa Güzel Sanatlar Lisesi, Ümran Baradan, Ümran Baradan Kemal, Ümran Baradan Güzel Sanatlar Lisesi ve Manisa Güzel Sanatlar Lisesi ve bütün Güzel Sanatlar Lisesi'ne de sonsuz saygı ve sevgilerimizi gönderelim.
Ümran Baradan.
Bütün öğretmenlerimize, müzikle ilgili özellikle gerçekten emeği geçen herkese de sonsuz saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok teşekkürler. Şimdi senin sosyal hayatından devam edelim.
Bahsedelim.
Evet, şimdi hobilerin nelerdir?
Hobilerim. Oyun oynamayı çok severim.
Oyun? Seksek?
<laughs> Yok, o tarz değil. O tarzı geçeli çok oldu.
<chuckles> Ee, kaliteli bir oyun söyle. <chuckles> Satranç diyebilirsin mesela.
Evet, satranç.
Başka? Satranç, bir de matematik oyunu falan böyle oynuyoruz ya. Onlar falan zeka geliştirici diyoruz biz onlara. Güzel. Başka?
Ee, ben şey dijital oyunları oynamayı çok severim.
Tamam, onlara girmiyoruz. Telife girmeyelim şurada. <laughs> Tamam. Bir de e, resim çizmeyi seviyor musun?
Tamamdır. Severim.
Resim çizmeyi seviyorsun. Peki karikatür deyince aklına ne geliyor?
<laughs> Bir, bir tane ödülüm var. Ee, evet.
Karikatürde ödülün var değil mi? Çok da güzel bir ödülündü. Aslında resmi bulamadığımız için buraya yansıtamadık. Çok güzel, çok tatlı bir e, şeyin vardı. Orada çizimin vardı. Ondan dolayı ödül kazanmıştın. Onun için de ne yapmıştık?
İstanbul'a gitmiştik.
Sadece ödül için İstanbul'a gitmiştik değil mi?
Evet.
Senin o kaçıncı ödülündü? İkinciydi galiba.
Çok vardı değil miydi?
Evet, çok vardı ama o ilklerdeydi.
Galiba.
İkinciydi. Peki ilk ödülünü nerede aldın?
İlk ödülümü kreşte <laughs> almıştım.
<laughs> Kreşte bir de kupaydı değil mi?
Kupa. Kur'an ya- yanlış hatırlamıyorsam Kur'an okumaydı değil mi?
Okuma diyelim. Ok, aynen Kur'an okuma ama okuma diyelim ona. Okuma e, okumayla ilgili bir ödülüm vardı kreşte. İlk ilk ve e, hatta sene sonuna doğru falan gerçekten hani e, açık arayla almıştın o ödülü bir de.
Evet.
Açık arayla zaten çok <laughs> sen çok zekiydin evet.
Ben çok zekiydim.
O kupa ödülünle e, ne kadar? Dört buçuk yaşında değil mi?
Dört buçuk.
Dört buçuk yaşında bir kupayla ödüllere başladın. Sonra karikatür, karikatür ödülünle devam ettin. Sonrasında spor dallarında
Spor dalında sayamayacağım kadar neredeyse çok
yani birkaç tane artık sayısını unuttum diyorsun. Ay, <laughs> sayısını unuttum.
var bayağı.
Şeyi e, birkaç tanesini söyleyebilir misin? Mesela basketbolda ödül şey, derecen var mıydı?
Vardı.
Basketbolda var. Korfbolda, okul sporlarında vardı.
Ee, evet, korfbolda Türkiye Şampiyonası'na kadar gitmiştik ve orada eğlenmiştik.
Evet. Bölgede derece oluyor onlar.
Bölgede birinci olmuştuk.
Evet. E, bir de şeyde halk oyununda.
Halk oyununda da üçüncülük, ikincilik.
Halk oyunundaki gerçekten çok güzeldi. Üçüncülükte, ikincilik de gelmiş miydi?
İkincilik gelmişti galiba.
Emin değilim ama halk oyunu da gerçekten çok güzel bir dal. Bir de şeyi söyleyeceğim. Halk oyunu deyince aslında burayı özellikle açmak istedim. Halk oyunu bu Güzel Sanatlar Lisesi'ne aslında biraz böyle alttan destekledi mi sence? Çünkü orada da orada da kulak değil mi?
Yani evet, kulağını geliştiriyor.
Çok önemli.
Ritim duygunu ve kulağını
Geliştiriyor değil mi?
mesela bir e, ezgi duyduğun zaman o ezginin mesela hangi şarkı, hangi türkü olduğunu duyuyorsun ve ona göre ayak uyduruyorsun.
Adımlarını falan ona göre yapıyorsun ya değil mi?
Evet,
Çok muhteşem bir dal aslında. Çok teşekkürler emeği geçen herkese. Bir de e, şeyde halk oyunuyla ilgili e, dereceyi yaptık. Sonra bırakmak zorunda kaldın ya.
evet.
<laughs> Neden?
Ders.
Derslerden dolayı. Çünkü artık e, Güzel Sanatlar Lisesi'ne gidince vakit olmadı. Yetiştiremedim, bırakmak zorunda kaldın ama çok güzel yerde bıraktın.
Evet.
Çok teşekkürler sana da. Başarını da takdir ediyoruz. Ve e, bir tane daha ödülünden bahsetmek istiyorum sen senin.
Ortaokulda, ortaokulda e, Emrullah Bey'in verdiği ödülü hatırlıyor musun?
Hangisiydi o?
<chuckles> Ama ya vallahi böyle diyorsun ya. Şimdi ödül ödül keşke madalyaları getirip sıralaması, sıralasa mıydık acaba? E, Emrullah Bey'in e, niçin vermişti? Onur ödülüydü, onur madalyasıydı. E, tekvando, e, maç, tekvando e, müsabakalarına girip e, aslında çok hazırlanamadığınız için sadece müsabakalara girip kazanamadığınız bir e, şeydi, müsabakaydı.
Ha evet evet. İlk maçlarımda.
İlk maçlarında tekvandoda. Sonrasında döndüğünüzde yani gerçekten sizin için çok güzel bir sürprizdi. Hatta Emre abinle beraber, bir arkadaşınla beraber ikinize onur ödülüydü, onur madalyasıydı.
Evet.
Değil mi? Ama tekvandoda derece yapabildin mi?
Yaptım.
Tekvandoda normalde derece yapabildin mi? Yapamadın sanki.
Yaptım.
Yaptın mı? Aa, ya, aa, ne güzel.
İkinciliğim vardı. Evet.
Bak,
İz... Hatta hatırlamıyor musunuz?
yo, hayır.
İl ikinciliği.
<chuckles> Hayır hatırlamıyorum gerçekten. E, neden hatırlamıyorum? Çünkü o kadar çok ki artık madalyalar o kadar çok ki hatırlamıyorum onu. Çok güzel ya. E, tekvando geçmişin var. Korfbol geçmişin var. Basketbol geçmişin var. Başka dal var mı?
Başka badminton vardı.
Aa, badminton vardı. Onda derece yapabildin mi?
Onda da yapmıştım galiba.
Hmm, şey böyle e,
Ha pardon, yaş, yaşım tutmuyordu onda, çok büyüktüm.
ya <chuckles> çok güzel dallar aslında. Orada da hiç sorun sıkıntı değil. Zaten hani bulunman bile sosyal aktivite olarak herkese tavsiye edebilir misin? Mesela senin yaşıtların ya da daha küçük şu an ortaokul döneminde ya da daha küçük e, şeyler olabilir çocuklar için. Tavsiye eder misin?
Evet kesinlikle. Badminton çok eğlenceli bir spordu aslında. Böyle s- stres falan atıyorsun. Smaç atıyorsun böyle.
Çok güzel şey e, değil mi yani? Muhteşem. <clears throat> Sosyal aktivitelerle ilgili başka sevdiğin şeyler.
Sosyal aktivite. İnsanlarla sosyalleşmeyi çok severim.
Ay, sohbetin de çok güzel ya.
<laughs> Evet.
<chuckles> Teşekkür ederiz gerçekten sohbetin. Bir de böyle hani e, başarılardan ya da başarıya giden yollardan sohbet olunca daha da bir güzel oluyor. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Mesela e, gezmeyi seviyor musun?
Gezmeyi çok severim.
<chuckles> Yani evet, keşfetmeyi, gezmeyi.
Yeni yerler keşfetmeyi falan.
Kitap okumayla ilgili düşüncelerini alalım mı?
Kitap okumayı.
Sizin kulüpleriniz de var herhalde. Kitap okuma kulüpleriniz.
Evet, evet.
Ayrıca okulda zaten mutlaka okuyorsunuzdur ama ayrıca dışarıda da kitap okuma kulüpleriniz var. Onu nasıl yapıyordunuz?
Yani semtten kitap alıyorduk.
Ayda ayda bir kere mi yoksa nasıl yani?
Ayda bir. Ayda bir. Ayda bir semtten kitap alıp onu okuyup onun yazarıyla tanışıyorduk.
Ayda bir kitap alıp hı hı, onun değerlendirmesi. Ay yazarıyla tanışıyorsunuz.
Evet.
O- Birebirse birebir herhalde. Yoksa online, hani uzaksa online.
Aynen. Onun ya da online oluyor.
Çok güzel ya. Kitap okuyorsun. Sosyal aktivite olarak e, gezmeyi seviyorsun. E, sosyal aktivite olarak gezmeyi seviyorsun. Sporla ilgileniyorsun. Başka ilgilendiğin alanların var mı?
Başka ilgilendiğim bir alan yok şu anlık.
Aa, kişisel gelişimle de ilgileniyorsun ya bu arada. Kişisel gelişim eğitimlerinde.
Evet, se- senden
<laughs> Yani beraber biz seninle sanki kişisel gelişim eğitimlerinde de mi görüşmüştük acaba?
arada oluyor.
Çok güzel katkılarım var aslında. Eklemek istediğin bir şey var mı? Kendinle veya okulla hiç fark etmez. Kolektife katkı olmak için.
Ee, sınav için ufak bir konuşma yapayım.
Tabii ki de.
Sınava katılmak isteyenler özellikle e, kulağına çalışsın. Yani notalara falan çalışsın.
Hı hı.
Ee, onun dışında ritim tekrarı, melodi tekrarı, bunların hepsine özen göstersinler ve çok çalışsınlar. Bu kadar.
Tamam, teşekkür ederiz. Tavsiyelerin için çok teşekkürler.
Sağ olun.
Programımızın sonuna geldik. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz kat- katıldığın için.
Ne demek?
Çünkü senin bu programa katılman ya da senin gibi e, yaşıtlarını ve e, gerçekten öğrencileri programımızda görmek istiyoruz. E, kolektife katkı olmak amacıyla ve e, öğrencilerimizin çalışması için, öğrencilerimizin nasıl bir yol izlesinler, nasıl ilerlesinler, bununla ilgili e, sizlerin e, örnek olması için arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Gerçekten gelin burada beraber program yapalım ve kolektife katkı olalım. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Asıl ben teşekkür ederim.
Tamam. Görüşmek üzere sevgili seyircilerimiz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Hale getiriyor. İster açık alanlarda, ister kapalı mekanlarda. Reklamdan sahne organizasyonlarına,